Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir video, pratik bilgiyle geldim. İşinize yarayacağına kesinlikle eminim. Videoya başlamadan önce lütfen beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeniler çok önemli. Biz lahanayı şimdiye kadar sarmalık aldığımız zaman şöyle kesiyorduk. Hani böyle böyle kesiyorduk, açıyorduk işte böyle. Doğru bir şey miydi? Tabii ki değil. Hemen ters çeviriyoruz arkadaşlar. Şöyle ters çeviriyoruz. Öncelikle kendimi şöyle bir sabitlemeliyim. Bakın arkadaşlar, buradan böyle derinlemesine kesiyorum. Evet. Görebildiniz mi? Şöyle hemen bir kesik daha atıyorum. Bir kesik daha attım gördüğünüz gibi. Hemen bir kesik daha atıyorum. Kesinlikle lahanayı bu şekilde doğramalısınız. Hemen bıçağı. Evet. Son bir kesik daha atıyorum şöyle. Yani bir dörtgen oldu arkadaşlar. Biraz zor olabiliyor. Bakın. Gördüğünüz gibi böyle daha pratik arkadaşlar. Zaten haşladıktan sonra tekrar şekil vermek için kesiyorsunuz. Böyle kestikten sonra hemen bakın aşağı doğru kestik. Böyle bir kesik daha atacağım. Ve bakın hiç durmuyorum arkadaşlar. Bakın kestim. Kestim. Dağılmaya başladı şimdiden. Kestim. Bakın.
Bu şekilde kesmeniz sizin için tabii ki daha iyi olacaktır. Hemen şöyle bir kesik daha şuradan atıyorum. Masayı da kırmazsam iyidir bu arada. Şöyle bir kesik daha atıyorum. Bakın. Sap kısmının nasıl güzel ayırdık sap kısmından bakabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir kesme. Kesinlikle bu şekilde denemelisiniz. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Bakın. Daha kolay haşlayabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle bu şekilde yapmanız daha iyi. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz pratik bilgilerle devam etmeyi düşünüyorum. Desteğinizle. Lütfen beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.